Ah! Ah elim. Bu ne ya? Ne yapıyorsun ya sen? İp mi çektin buraya?
Yok. İp değil o. Misina. Aslında balık avlanır onunla. Daha sağlamdır. Bazen de senin gibi sazanlar takılır.
Aa! Sen, sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Tuzak falan kurmalar?
Kaç defa sana kapıyı çalmadan girme dedim.
Konuşmaya gelmiştim.
Tahmin ettim. Dün Arda dört bin tane mesaj attı. Ben cezaevinde annemle görüşürken siz de birbirinizi doldurmuşsunuzdur.
Yani. E çocuk acılı biraz. Hani bana gelip öyle Zeynep'le aramı yapsana falan demedi de. Acaba sen bir daha mı düşünsen?
Gerek yok. Eminim sen benim yerime düşünüp sinsi planlar yapmışsındır.
Kız. Bak çocuk oyuncu ha. Yarın öbür gün bir diziye falan girer, yürür gider yemin ederim.
Çok sevinirim onun adına. Hem mesele senin için Arda değil, Ege. Öyle değil mi?
Yani?
Yani hani şimdi ben yalnız kaldım ya. Ege'ye salça olurum falan diye mi korkuyorsun?
Vallahi bak bravo ha. Bana bu sabah hiç iş bırakmadın. Vallahi leb demeden leblebiyi anlıyorsun. İyi, sende ilerleme var.
Merak etme. Şu anda Ege'yi düşünmüyorum. Annemle geleceğimle ilgili vermem gereken bir sürü önemli karar var.
Ah, tamam. Bir an önce git de biz de kurtulalım.
O da olur. O da olur.
Aynen.
Ha, bu arada merak ediyorsan şimdi Ege'ye gidiyorum. Annemle ilgili neler biliyor onu konuşmaya.
Bize salça olma da.
Olmam. Merak etme. İstersen gelip evi basabilirsin. Kavga da çıkarabilirsin. Hani daha önce yapmıştın. Yapmadığın şey değil.
Sana ne içirdi Yıldız ya? Ne yedirdi bu sabah? Sende bir böyle gariplikler var.
Öğreniyorum. Öğreniyorum. Ama endişelenme. Sevgilisi olan biriyle işim olmaz benim. Ha, öp bakalım.
Aa niye?
Ah, iddiaya girmiştik ya. Eğer annenle baban boşanmaktan vazgeçerse elimi öpecektin. Hadi öp.
Harbiden ne oldu sana ya bu sabah?
Ah, ama hep sen delirecek değilsin ya Melis. Bugün de sıra bende. Hadi iddiayı kaybettin, öp.
İyi. İddia iddiadır.
<laughs> Ciddi ciddi öpecektin ya. Ha, bu arada çıkarken misinaya dikkat et. Sonra takılıp düşme.
Tövbe estağfurullah. Ne oldu be buna?